Az çok demeyelim cemaat-i müslümin. Camimizin ihtiyaçları için yardım edelim. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Camimizin ihtiyaçları için yardım edelim cemaat-i müslümin.
Yatmakta olan merhumda kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Çıkacağı ahiret yolculuğunu kolaylaştırsın. Kardeşlerimizin acısını paylaştınız. Cenab-ı Hak kaldıramayacağımız acılarla bizleri imtihan etmesin.
Şu kapının ağzını şöyle biraz daha için yardım edelim cemaat-i müslümin.
Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşir olabilmeyi ve son nefesindeki buyurun Eşhedü en la ilahe illallah ve Resulü diyerek çene kapmayı cümlemize nasip eylesin. Bu kardeşimizin okuması hanesinde olur. Bu kardeşimizi dünya halinde nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Bu kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyiti için duaya, uyalım hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Karaman yolunda kaza var.